Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konumuz var. Pilotaj Akademik Dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in e, titiz araştırmaları ve değerli katkılarıyla hazırlanan, kendisinin de üzerinde hassasiyetle durduğu bir alan, havacılıkta sağlık. Özellikle pilot olmak isteyenler ya da zaten bu mesleği yapanlar için e, en kritik noktalardan biri bu sanırım.
Kesinlikle öyle. Sağlık şartları yani bu işin olmazsa olmazı. Pilotluk serüveninin hani derler ya temel taşlarından biri. Bugün Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yani S H G M'nin S H G M yayınladığı Havacılık Sağlık Talimatı S H T M E D'i, S H T M E D'yi biraz daha yakından inceleyeceğiz. Amacımız Vasıf Yüceliş'in de hep vurguladığı gibi bu süreç bazen biraz karmaşık görünebiliyor. Onu herkesin anlayacağı e, samimi bir dille açıklamak. Pilot olmanın sağlık açısından ne anlama geldiğini netleştirmek istiyoruz aslında.
Harika. Tam da ihtiyacımız olan şey. O zaman hemen başlayalım. Bu S H T M E D dediğimiz talimat e, tam olarak ne işe yarıyor? Neden bu kadar önemli?
Şöyle özetleyebiliriz. S H T M E D aslında sadece pilotlar değil, hava trafik kontrolörleri gibi birçok havacılık personelinin alması gereken sağlık sertifikalarının e, nasıl verileceğini belirliyor. Yani hangi şartlarda verilecek, ne kadar süre geçerli olacak, yenileme nasıl yapılacak, denetimler nasıl olacak, bütün bu süreçleri düzenliyor. Temel amaçsa çok net, uçuş emniyetini sağlık yönünden güvence altına almak. Çünkü düşünün, kokpitte veya kulede sağlığı tam yerinde olmayan birinin olması.
Evet evet ciddi riskler doğurabilir.
Kesinlikle. Tahmin edersiniz ki büyük riskler taşır. O yüzden bu talimat çok kritik.
Anlıyorum. Yani tamamen güvenlik odaklı bir düzenleme. Peki bu kurallar neye dayanıyor? Sadece bizim kendi içimizdeki kurallar mı bunlar?
Hem evet hem hayır. Şöyle ki hem ulusal mevzuatımıza dayanıyor, yani kendi kanunlarımız var, iki bin dokuz yüz yirmi, beş bin dört yüz otuz bir sayılı kanunlar gibi. Bir de Ş H Y bir gibi yönetmeliklerimiz var. Ama aynı zamanda uluslararası standartları da takip ediyoruz. Yani Avrupa Havacılık Emniyet Ajansı E A S A ve Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü yani I C A O'nun belirlediği küresel kuralları da esas alıyoruz. Annex bir mesela I C A O'nun.
Oldukça kapsamlı bir çerçeve o zaman.
Aynen öyle. Ve sadece pilotları değil, bu muayeneleri yapan kurumları yani havacılık tıp merkezlerini I M C, I M E ve yetkili uçuş tabiplerini A M E, A M E de kapsıyor bu talimat. Onların yetkilendirilmesi de bu kurallara bağlı.
Peki, şimdi aklıma şu takıldı. Hobi olarak mesela küçük bir uçakla uçan biriyle, dev bir yolcu uçağını kullanan bir havayolu pilotunun sağlık gereksinimleri aynı mıdır? Farklı sınıflar var mı bu sertifikalarda?
Çok güzel bir nokta. Hayır, tabii ki aynı değil. İşte burada sertifika sınıfları devreye giriyor.
Temelde iki ana sınıf var. Sınıf bir ve sınıf iki. Sınıf bir dediğimiz e, profesyonel pilotlar için. Yani ticari pilot lisansı, C P L, C P L veya havayolu nakliye pilotu lisansı, A T P L, A T P L sahibi veya aday olanlar için gerekli.
Anladım. Ticari uçuş yapanlar.
Evet, bu sertifikanın kontrolleri doğal olarak daha sıkı oluyor ve geçerlilik süresi de daha kısa tutuluyor. Genellikle altmış yaş altı için bir yıl, altmış yaş üstü içinse altı ayda bir yenilemek gerekiyor. Hatta tek pilotlu ticari operasyonlarda eğer pilot kırk yaşın üzerindeyse bu süre yine altı aya iniyor.
Oldukça sıkı bir takip var yani profesyoneller için. Peki ya sınıf iki, o kimler için?
Sınıf iki ise daha çok e, hususi pilot lisansı P P L, P P L ile uçanlar, yani hobi amaçlı veya özel uçuş yapanlar için. Aynı zamanda planör, S P L, balon, B P L veya hafif hava aracı LAPLA pilotları da genellikle sınıf iki alıyor. Burada kontroller sınıf bir kadar detaylı ve sıkı değil.
Geçerlilik süreleri de daha uzundur o zaman.
Aynen öyle. Mesela kırk yaş altındaysanız beş yıl geçerli olabiliyor. kırk elli yaş arasında iki yıla düşüyor. elli yaş üzerinde ise yılda bir yenilemek gerekiyor. Lapla için biraz farklılıklar olabilir ama genel çerçeve bu.
Yani özetle hangi lisansla uçacağınıza göre hangi sınıf sağlık sertifikasına ihtiyacınız olduğu değişiyor.
Tam olarak öyle.
Gelelim en çok merak edilen, belki de biraz çekinilen kısma, sağlık muayenesi. İnternette, forumlarda falan okuyoruz. Adaylar bazen acaba geçer miyim diye endişelenebiliyor. Bizi tam olarak neler bekliyor bu muayenede?
Aslında çekinmeye hiç gerek yok. Dediğim gibi bu bir kontrol süreci ve amacı sağlığınızın uçuşa elverişli olduğundan emin olmak. Muayeneler nerede yapılıyor derseniz sadece S H G M tarafından yetkilendirilmiş havacılık tıp merkezlerinde, yani A M C'lerde yapılabiliyor. Süreç genelde şöyle işliyor. Önce bir kayıt işlemi var. Sonra size detaylı bir sağlık geçmişi formu veriliyor. Burada beyanlarınız çok önemli. Yani dürüst olmak gerekiyor.
Geçmişteki rahatsızlıklar, ameliyatlar falan.
Evet, her şeyi doğru belirtmek lazım. Sonra testler başlıyor. Genellikle sabah aç karnına gitmeniz istenir çünkü kan ve idrar tahlilleri yapılıyor. Burada mesela kan şekeri, yani diyabet kontrolü yapılıyor. İnsülin tedavisi gerektiren diyabet, özellikle sınıf bir için genellikle uygun görülmüyor. Çünkü kan şekerindeki ani değişimler riskli olabilir.
Yasaklı madde kontrolü de var mı?
Tabii, kan ve idrarda yasaklı madde taraması da bu testlerin bir parçası.
Ardından E K G çekiliyor. Bu da kalbin elektriksel aktivitesini, ritmini kontrol etmek için.
Göz ve kulak testleri. Onlar hep en çok konuşulanlar oluyor. Orada durum nedir? Nelere bakılıyor özellikle?
Evet, onlar gerçekten kritik. Göz muayenesi oldukça kapsamlı. İlk olarak renk körlüğü testi var. Genellikle Ishihara testi kullanılır. Özellikle sınıf bir ticari pilotluk için renkleri doğru ayırt etmek, hani pist ışıkları, sinyaller vesaire bunları doğru yorumlamak hayati önem taşıyor. Bazı renk körlüğü tipleri sınıf bir için engel olabilir.
Peki ya görme bozukluğu? Miyop, astigmat gibi durumlar?
Görme keskinliği için belirli limitler var tabii. Ama iyi haber şu ki, gözlük veya lens kullanarak bu limitleri karşılıyorsanız genellikle sorun olmuyor.
Oo, bu güzel haber.
Evet, ama bir şartla. Uçuş sırasında mutlaka yedek gözlük veya lensinizi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Ayrıca derinlik algısı ve göz tansiyonu gibi kontroller de yapılıyor.
Gözlükle pilot olunabildiğini duymak eminim birçok adayı rahatlatmıştır. Peki ya işitme? Kulaklar nasıl test ediliyor?
İşitme için odyometri testi yapılıyor. Ses yalıtımlı özel bir kabine giriyorsunuz, kulağınıza kulaklık takılıyor ve farklı frekanslarda, farklı şiddetlerde sesler dinletiliyor. Sizin o sesleri duyup duymadığınız kontrol ediliyor. Telsiz konuşmalarını, motor seslerini, uyarıları net duyabilmek için belirli işitme standartlarını karşılamak gerekiyor tabii.
Anladım. Başka hangi alanlara bakılıyor genel olarak?
Bunların dışında genel bir dahiliye muayenesi, kulak burun boğaz yani K B B muayenesi var. Bir de solunum fonksiyon testleri, bazen eforlu E K G gibi testler de istenebiliyor duruma göre.
Peki bazı durumlar var mıdır ki hani kesin olarak bu kişi pilot olamaz denilen ya da belki özel bir değerlendirme gerektiren durumlar?
Maalesef evet, bazı sağlık durumları özellikle sınıf bir için doğrudan engel teşkil edebiliyor. Az önce bahsettiğimiz insülin bağımlı diyabet mesela veya epilepsi nöbeti öyküsü, bazı ciddi kalp rahatsızlıkları, tedavi edilmemiş veya kontrolsüz durumlar, çift görme gibi durumlar genellikle mutlak engel sayılıyor.
Ama her sağlık sorunu direkt hayır anlamına gelmiyor sanırım.
Aynen öyle. Her durum mutlak engel değil. Birçok durumda değerlendirme veya şartlı uygunluk söz konusu olabiliyor. Mesela ilaçlarla kontrol altında tutulan yüksek tansiyon, kontrol altındaki astım, başarılı bir şekilde tedavi edilmiş uyku apnesi, bazı kalp ritim bozuklukları.
Geçmişte tedavi görmüş psikiyatrik durumlar da buna dahil mi?
Evet, onlar da genellikle özel bir değerlendirme gerektiriyor. Duruma göre kısıtlamalarla uygunluk verilebiliyor. Örneğin O M L yani O M L kısıtlaması konulabilir. Bu sadece yardımcı pilot olarak uçabilir demek. Veya O P L gibi yolcu taşıyamaz gibi kısıtlamalar olabilir.
Anladım. Yani kişiye özel bir değerlendirme yapılıyor.
Kesinlikle. Hatta bazen tıbbi uçuş testi yani T U T, T U T istenebiliyor. Adayın gerçek uçuş ortamında durumu nasıl idare ettiği gözlemleniyor. O yüzden acaba benim şu rahatsızlığım engel mi diye kafasında soru işareti olanların yapacağı en doğru şey,
Direkt bir havacılık tıp merkezine danışmak.
aynen öyle. Yetkili bir A M E'ye veya A M C'ye başvurup durumu netleştirmek en sağlıklısı.
Pilotların da bu süreçte bir sorumluluğu var, değil mi? Yani sertifikayı aldık, bitti değil, sağlık durumumuz değişirse ne yapmamız gerekiyor?
Kesinlikle var ve bu çok çok önemli bir sorumluluk. Pilotlar, sağlık durumlarında uçuş emniyetini etkileyebilecek herhangi bir önemli değişiklik olduğunda bunu bildirmekle yükümlü. Mesela büyük bir ameliyat geçirdiyseniz, sürekli yeni bir ilaç kullanmaya başladıysanız, ciddi bir yaralanma yaşadıysanız bunları mutlaka bildirmeniz gerekiyor.
Bu gerçekten önemli bir nokta.
Çünkü unutmayalım, bu kurallar sadece pilotun kendisini değil, taşıdığı yolcuları, ekibi ve hatta yerdeki insanları da korumak için var. Vasıf Yüceliş de bu konunun altını sık sık çizer.
Muayenelerin de sadece yetkili merkezlerde yapılması gerektiğini tekrar vurgulayalım o zaman.
Evet, bu çok önemli. Muayeneler sadece S H G M tarafından yetkilendirilmiş havacılık tıp merkezlerinde, A M C yapılabilir. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerde birçok merkez bulunuyor. Güncel listeyi S H G M'nin web sitesinden kolayca bulabilirler. Yani özetlemek gerekirse, pilotluk sadece gökyüzünde süzülmek, teknik bilgi ve beceri değil, aynı zamanda yere indiğinizde sağlığınıza gösterdiğiniz sürekli bir özen demek. Ş H T M talimatı da işte bu özenin resmi çerçevesini çiziyor.
Vasıf Yüceliş'in yaklaşımıyla ifade edecek olursak, bu sağlık kontrolleri aslında bir engel değil, tam tersine gökyüzünde güvenle uçabilmemizin bir güvencesi.
Çok doğru. Uçuş emniyetinin vazgeçilmez bir parçası.
Süreç evet biraz detaylı gibi görünebilir ama doğru bilgiyle ve iyi bir hazırlıkla aşılabilecek bir adım aslında.
Kesinlikle öyle. Şimdi sohbetimizi bitirmeden önce dinleyicilerimize küçük bir beyin fırtınası yaptıralım mı?
Harika olur.
Şunu bir düşünelim. Sizce havacılık tıbbının geleceğinde bizi ne gibi yenilikler bekliyor olabilir? Mesela şu akıllı saatler, bileklikler gibi giyilebilir sağlık takip teknolojileri. Bunlar yaygınlaştıkça pilotların periyodik sağlık muayeneleri sizce nasıl değişebilir? Belki daha sürekli bir takip mi olur yoksa muayene aralıkları mı değişir?
İlginç bir soru.
Evet, bu konudaki fikirlerinizi, öngörülerinizi YouTube'daki yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Merakla bekliyoruz yorumlarınızı.
Bu keyifli ve gerçekten aydınlatıcı sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyicilerimize de bir kez daha hatırlatalım. Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini cömertçe paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve tabii ki şu an dinlediğiniz Spotify'daki Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetleri kanalını takip etmelerini şiddetle tavsiye ederiz. Bir sonraki bölümde yepyeni bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.